Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Ben Berat.
Arkadaşlar bugün soru cevap videosu çekiyoruz. İnşallah adam gibi bir soru cevap olur. Evet, videoya başlayalım arkadaşlar.
Heyelan.
Heyelan
Toprak kayması.
Doğru.
Geçti. Çek.
Tamam, cezayı ben çekiyorum.
İlk söyleyen birinci şey olsun. Sen söyleyemezsen ben
Çikolata, evet çikolata geliyor.
Çikolata alalım.
Çikolata alıyoruz.
Kamerayı kaydırma.
Bir dakika soruya geçiyoruz. Panda.
Yavrusu.
Benim.
<laughs> Evet, ikiniz de çekiyorsunuz. Doğru bilemediniz.
Çekiyor. Ben de alayım şuradan. Acı biber ananı.
Acı biber. Acı biber çıktı. Doldursun avucuna, doldursun.
Dökmüyor bile, dökmüyor.
Döküyorum, görmüyor musun? Bak parmaklarımın arasına geçiyor. Dur.
Az bu, az.
Dur. Başka dili yok mu? <laughs> Bu kadar yeter, bu kadar. Yeter.
Lan. Abartma o kadar da.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz cezamızı çekiyoruz ve suyla.
Hadi.
Yemesem olur.
Çek, ye.
Ye onu, ye ye ye.
Yandı.
Hepsi bitecek. Hepsi bitecek. Elinde bir damla bile kalmadı.
Su içmek yok, su içmek yok, su içmek yok, su içmek yok. Su yok, su yok.
Tamam, kes, Tamam, kes kes.
Ver lan suyu, ver.
Tamam, su içiyor. Acıdık sana.
Yüzü kızardı. Yüzü kızardı. Arkadaşlar şaka yaptık. Soru cevap değildi. Bu kışkırtmaydı. <laughs> Berat'e acı biber yedirdik. Kışkırtmanın sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Ye ye elindekini de ye.
Ya yok.
Arkadaşlar kışkırtmanın sonuna geldik. Bu tür videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tuzağa düştüm arkadaşlar. Vallahi haberim yoktu.
Kışkırtmanın ikincisi gelecek haftaya. Tamam, kes kaydı.
Bokunu çıkardınız.